Atlat bir tane bakayım.
Aynen. Bu gece seninle son buluşmamız, lütfen sus ve dinle. Acı gelebilir sözlerim sana. Vedalaş benimle. Bu gece seninle son buluşmamız, lütfen sus ve dinle. Acı gelebilir sözlerim sana. Vedalaş benimle.
Af be kardeş, af.
Sevenlerin ahı yerde kalmıyor. Senin günahını yüreğim çeksin. Bir daha yüzümü görmeyeceksin. Aşkta ayrılıkla öğreneceksin.
Dikile kardeş.
Bu gece İstanbul'u benden sorsunlar. Yarından sonra beni sen anlatırsın. Aşkta kim kazanmış, kimmiş kaybeden, bunu da kalbine hatırlatırsın. Bu gece İstanbul'u benden sorsunlar. Yarından sonra beni sen anlatırsın.
Bak hele bak.
Aşkta kim kazanmış, kimmiş kaybeden, bunu da kalbine hatırlatırsın.
Yüreğine sağlık.